Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Black Dragon Tower'a kaldığımız yerlerden devam, yerden devam ediyoruz. Ama önce size sözümü tutmamam gerekiyor. Evet. Ne zaman bir şey desem tutmayacağım yani. Olmuyor. Yapamıyorum. Bildiğiniz gibi gelecekte birkaç video sonra toplu paket açılımı gelecek demiştim. Çok büyük. Ama onu yapmayacağım. Evet. Yapmayacağım. Bu videoyu bir ay sonra falan benim kanalımda bulabilirsiniz arkadaşlar. Yani umarım gene harcamazsam eğer. Bugün tüm o biriktirdiğim paraları harcayacağız. Evet. Hepsini. Neye mi? Darararan. Evet arkadaşlar, Elder God Kenshi harcayacağız. Bir de Hanzo Haşesi Scorpion alacağım arkadaşlar. Tabii şimdi değil, başka bir videoda onu yapacağız. Evet, hızlı bir şekilde Elder God Kenshi'yi üçüncü evrim yapalım. Çok güçlü olacağını düşünüyorum. Ve haydi bismillah. Dararıt darat. Evet. Ya böyle yapmam daha mantıklı diye düşünüyorum yani. Yani çünkü bir diamond alsam bile daha iyi olacak. Hem bir de Hanzo Hashi Scorpion almamın nedeni de şimdi dört yüz elli bu. Değil mi? Yani şuradan Martial Artist, Old World Pack falan zaten dört yüz elli ve bunlar da yani e, çok az ihtimalle yani Diamond karakter çıkacak ve Hanzo Hashi'nin hasarı çoğu Diamond karakterden daha çok. Yani çoğu demeyeyim de bazı Diamond karakterlerden daha çok. Onun için yani onu almak daha mantıklı geliyor bana. Evet. Hemen hızlı bir şekilde Black Dragon Tower yapalım. Açılıyor arkadaşlar. Evet. Çok güçlü olmadım ama. Editleyeyim diyelim. Yani şu takıma bakar mısın ya? Yani bu takımı karşı takım mı yenecek yani? Kesin. Şu an yüzde yüz inandım, yenerler. Gerçekten yani yenerler bence ya. Yüzde yüz eminim.
Artık en iyi karakterlerimin ikisi de Kenshi. Kenshi'leri çok güçlü yapmışlar. Bir de Anzaş'ı Scorpion almamın sebebi hem fire efekti var, hem hayvan gibi vuruyor, hem kanama efekti bırakıyor, hem stunlıyor. Daha ne olsun? Yani bir zehir yok, bir de can ama onda da bir şey olmaz ya. Hangi karakter de var sanki. Evet, açılmasını bekliyoruz. Duzuzuzuz. Bu arada arkadaşlar Eldorado Kenshi'nin özelliğini ben yeni fark ettim. Evet. Hani alacağız ya şimdi, güçlendireceğiz ya, onun için fark ettim yani. Ama daha yeni. Eğer e, special adı özel yeteneğiyle bir adamı öldürürseniz o bar gitmiyor. Yani öyle. Ve takım arkadaşları da kazanıyor. Sen kime vurdun? Yanlış attım. Bakın arkadaşlar. Şimdi ölecek ve hiç barım gitmemiş olacak. Gördünüz mü? Aynen. Ben bunun galiba yeteneklerini geliştirmeyi unuttum. Hayır. Ölecek mi? Hı? Ölmedin mi? Peki. Şu şekilde arkadaşlar. Bir dakika. Uzun zamandır Reptile'ın ultisini atmıyorduk. Atalım mı? Atamayız galiba. Atamadık. Neyse, hiçbir şey olmaz. Evet, bu şekilde. Bir de bunun yanına Kung Jin ve Ward Wrathhammer verirseniz ekipman olarak e, direkt üç barla dolu gelecektir. Ama benim ne Kung Jin'im var ne de Wrathhammer'ım var. Evet, bu gösterme maçıydı. Şimdi hızlı bir şekilde geçelim hepsini. Ee, hadi. Ha. Gitgide güçleniyorlar. Belli oluyor yani güçlendikleri.
Evet. Ekranda Mortal Kombat on bir Cable'ı görüyoruz. Biz de yok diyoruz. Moralimiz bozuk bir şekilde maça geçiyoruz. Tabii açılırsa yani. Açılmıyor. Açılmıyor. Açıl artık. Açıl. Hadi. Oo, şükür. Şükür. Tak tak. Block Breaker bunda değil mi?
My blade thanks you. You earned that.
Niye bunu attıysam ben de bilmiyorum. Bak ben gene geliştirmeyi unuttum. Neyse. Şu şekil. Aa, Block Breaker varmış. Çok kötü yaptım. Hiç sıkıntı değil. Evet, seni şimdi şununla öldüreceğim. Ve barım hiç gitmeyecek. Aha. Arkadaşlar ulti geliyor. Ne ultisi? X-ray geliyor arkadaşlar. Uzun zaman sonra. Hadi bismillah. Pat. Ay. Çatırt. Mis gibi oldu yemin ediyorum. Güzelce animasyonumuzu da izledik. Evet. Evet.
Video ne? Video ne ara on dakika oldu ya? Zaman çok hızlı geçiyor. Bu sefer unutmayacağım. Yok, Block Breaker bundaymış aslında. Hiç çalışmadı ki. Hiç sıfır çalışma. Ama aslında bunlara bakalım değil mi ya? Aynen. Gerek yok. Daha üç maçımız var ve video on dakika oldu. Büyük ihtimalle çektiğim en uzun video bu olacak. Açıl artık. Alo, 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 alo. Hadi. Açıl, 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 açıl. Ay, yemin ediyorum videonun iki dakikası açılmakla geçti. Ne açıldı. Şükür yani. Bir dakika geçti. Bak Block Breaker çalışmıyor dedim ya, şimdi nasıl da çalışıyor. Hadi öl. Öl. İşte bu. Hayır. Bak işte bunu hiç hesaba katamadım. Öl. Aslında bunun zehre karşı başlığı vardı değil mi? Evet. Ama hepsi kritik vurdu. Çok garip. Evet. Az bir şekilde bu maçı da yendik.
Tamam. Evet. Her maçın girişinde de artık farklı ekran gösteriyor. Hmm. Video aslında o kadar da uzun olmayabilir. Gerçekten. Hala düşünüyorum Hanzo'yu mu alsam yoksa Pekmite. Ama yani biriktiririz onu zaten yani ruhları. Ne yapıyorsun Tanya? Bu arada ben karşı rakibe hiç bakmadım. Bunlar niye can dolduruyor onu da bilmiyorum. Bir. Hop. Şöyle. Ne oldu? Neyse. İki dakikada canını mı doldurdun sen? Aman da aman. Onu hemen indirelim. Nasıl indi ama birden? Değil mi? Ay sen Kung Jin olmuşsun da. Kenshi'ye hasar mı vuruyormuşsun sen? Amanın. Çok korktum. Bu ne? Hmm. Milan almış. Ama her karakter içinde yüzde on beş kritik şans varmış. Peki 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 peki. Peki. Hı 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 hı, anlıyorum. Bunlar gittikçe güçsüzleşiyor mu bana öyle mi geliyor? Tamam. Bu arada ben Kenshi'nin üçüncü yeteneğini açmayı unuttum. Bir şey olmaz.
Hele şükür açıldı. Şu Jason'ın vuruşları da çok sade değil mi? Bir Kenshi'nin vuruşlara bak. Bir de Jason'ın vuruşlara bak. Hayır ya, atmayacaktım ki ben. Her neyse. Gel buraya, sana ikinci yeteneğimi atayım da gör. No no no. Evet. İnanılmaz hasar. Hadi.
You seem tense.
Gene ulti atmaya çalışıyorum bu arada, söyleyeyim. Tamam. Ta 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 ta. Hazır mı? Evet. Bir videoda iki X-ray gördük. Ay çok iyiydi. Ölmedi. Ölmeme sebebini söyleyeyim mi? Çünkü Diamond'ın üçüncü yeteneğini hiç geliştirmedim. Evet, benim suçum. Çünkü inanılmaz pahalı ya. Böyle bir para yok yemin ediyorum. Böyle bir para birimi yok. Evet, güzel. Hmm, bu da Kung Jin'in. Tamam. Hiç Kung Jin'in var mı diye sormuyor ki. İyi de ben Kung Jin'i zaten sevmiyorum. Dandik karakter. Bir işe yaramıyor.
Evet. otuz dördüncü level'a kadar geldik. elliye kadar gelmeyi umuyorum. Yani gerçekten güçlenmeye başladılar yani. Evet, bu video bu şekildeydi. Bir saat, bir en fazla iki saat sonra falan yeni video gelecek. Görüşmek üzere. Bay bay.